Onu o işgale son vermeden sınır açtırmak olacak şey midir?
Ermenistan imzalanan protokollerle Türkiye ile diplomatik ilişki kurulmasının ve sınırın açılmasının takvime bağlanmasını sağlamıştır.
Takvime bağlanan ne Sayın Bahçeli? Ya takvimin tanımından bir habersiniz veyahut da bu metinden habersizsiniz.
21 Ekim'i yani protokoller hakkında Meclis Genel Kurulu'nda Dışişleri Bakanı'nın yapacağı konuşmayı beklemediler. İktidarın da muhalefetin de gündeminde grup toplantılarında Ermenistan'la imzalanan iki protokol vardı. Tabii farklı açılardan.
Ağrı Dağı'nın kime ait olduğunu mu müzakere edeceksiniz? Bunun hesabını nasıl vereceksiniz?
Sayın Bahçeli, Sayın Baykal avanesi farklı yerlerde hala gezip dolaşıyorlar. Bunları iyi okuyun, iyi anlayın. Kılavuzlarınızı iyi seçin.
MHP'nin tepkisi sert. Bahçeli protokollere onay vermeyeceklerini bile şimdiden açıkladı. CHP lideri Baykal da Ermenistan işgale son versin, sınırlar açılsın ama bunlar birlikte olsun dedi. Bu eleştirilere de yanıt Başbakan'dan geldi.
Yani ya bunlar affedersiniz sağır ya bunlar anlamıyor. Ama parlamentomuz bunları onaylamak için Azerbaycan-Ermenistan sorunundaki gelişmeleri nazara alacaktır.
Erdoğan sadece muhalefete yüklenmedi. Hedefinde Ermeni diasporası da vardı.
Hariçten gazel okuyan diaspora Ermeni halkının menfaatlerini, sıkıntılarını dikkate almayabilir. Gerginlik üzerinden istismara devam edebilir.
Ve Türkiye-Ermenistan milli maçı, o da liderlerin gündemindeydi.
Bu süreci tahrik etmek, kendilerine siyasi veya farklı bir çıkar devşirmek isteyenler çıkabilir. Milletimizin ve Bursalı kardeşlerimin, vatandaşlarımın buna prim vermeyeceklerine, tahriklere boyun eğmeyeceklerine tüm kalbimle inanıyorum.
Spordan siyasetinizin kirli, kirli ellerini çekiniz, Bursalı'dan korkmayınız.